Ben şimdi başlarsam ya borsa düşerse ne yapacağım? Şimdi ben de diyorum ki yani bakın on sene boyunca alsanız ayda on iki kere alıyorsunuz ve toplamda yüz yirmi kere almış olacaksınız. Yani yüz yirmi atış yapıyorsunuz. yüz yirmi farklı yerden, yüz yirmi farklı fiyattan. Borsanın düşmesinin ne anlamı var? Düşsün, gelecek ay yeniden zaten alacaksın.
Bu uzun vadeli bir maraton.
Daha da düşsün, gelecek ay zaten yeniden alacaksın. Bakın ben iki bin yedi yılının Ağustos ayında buna başladım. iki bin sekiz yılında dünyada ve Amerika'da kriz patladı. Borsalar üç dört ay inanılmaz bir şekilde düştü. dokuz buçuk liradan ben Adana A ile ilk bu işe başlamıştım. dokuz buçuk T L'den başladığım Adana A iki buçuk liralara falan düştü. Biliyor musunuz? Yani Yani böyle önemli bir şeye ben adım atmışım, başıma gelene bak. Yani fela, bu da bundan daha kötüsü herhalde olamazdı. Ama ben vazgeçmedim. Her ay almaya yine devam ettim. yedi liraya düştü, oradan da aldım. beş, dört, üç, iki, iki buçuk falan indi. Ben hep sürekli hep aldım. Bir söz vermiştim kendime. Almayacağım bir ayım olmayacak diye. Hatta bir ayım ilk başlangıçlarda hakikaten çok sıkıştım. Hani çok şeyim olamadı. Yemin ettim kendime alacağım diye. on liralık aldığım ayım vardır yani. on T L'lik yine de girdim, aldım ve bu ay aldım arkadaşlar.